Yani cahiliyeyi tırnak içerisinde kitapsız ve kültürsüz olarak anlayabiliriz. Ama bu olabildiğince fıtri olmaya gerek getiriyor aynı zamanda. Bu bağlamda <clears throat> bilgi açısından bir otorite bilim yok, bilim insanı yok, kurumsal bilgi geleneği yok. Bu da o insanların hür olmasını netice veriyor. Bilgi kurumsallaştıkça, otorite ortaya çıktıkça bilgi ve bilimde bu insanın hür olma özelliğini, mesela akademide falan olanlar daha iyi bilirler, törpüler. Bu da o kavmi Arap'ın hür sorgulama yeteneğinin törpülenmemiş olduğunu ifade ediyor. Her ne kadar cahiliye kavramı ahlaken hakikatten uzaklık, yanlışta olma, yanlışa düşme hali, yani Kur'an'ın tabirle dalalette olma hali olsa da bilgi olarak yukarıda ifade ettiğim gibi ve yine varlıkla ilişkisi açısından ise o insanların istidatları hakikatlere olabildiğine aç, hakkı kabule olabildiğine müheyya ve elverişli bir boşluk, belki de bir hazır bulunuşluk halindeydi.